Evet arkadaşlar, bugün sizlere Awox'un Demplus modelini tanıtacağım. Hem çaycı hem kettle olarak nasıl kullanabileceğini göstereceğim. Kettle olarak kullanmak istiyorsanız suyu koyduktan sonra buradan istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz litresini. Koyduktan sonra ön taraf sıfır konumunda olacak. Arka tarafı bir konumuna getirmeniz yeterli ve su kaynamaya başlayacak. Su kaynadıktan sonra cihazın arkasında bulunan mandal otomatik olarak kapanacak ve cihaz kendini kapatmış olacak. Burada dikkat etmeniz gereken olay ön kısmının da sıfır konumunda bulunmasıdır. Ve cihaz zaten su kaynamaya başladı. Göreceksiniz belli bir süre sonra. Belli bir dereceye ulaştıktan sonra termostat atacak. Cihaz genel itibariyle güzel bir cihaz, ancak cihazın üst kısmının mat bırakılsaymış daha iyi olmuş, boyanmasaymış. Çünkü çaycıyı oturttuğumuz zaman üst demlik kısmını cihazın üstünde sadece o bölmede aşınmalar meydana geliyor. Şu an kaynadığını görüyorsunuz. Sadece size termostatın atmasını göstermek istiyorum. Cihaz elektriksel watt olarak da güzel bir dereceye sahip. iki bin watt gücünde, yani çabuk kaynatabilme özelliğine sahip. İç kısmına güzel bir filtre koymuşlar. Oradaki içinde oluşan kireçtir, tortudur, pisliktir. O filtrede takılı filtreyi çıkartıp temizleyebilirsiniz. Kapağı var. Kapağını kapatabilirsiniz. Bu şekilde. Kettle olarak kullanacaksınız. Arkadaki termostat düğmesine dikkat etmenizi istiyorum. Kaynadıktan sonra o termostat atacak. Bu su kaynamış olacak. Gördüğünüz gibi şimdi şuraya dikkat ederseniz Yaklaşık iki buçuk dakika gibi bir sürede bir buçuk litre suyu kaynattı ve termostat attı. Bu kettle görevini görüyordu. Şimdi çaycı konumunda arkayı hiç ellemiyorsunuz. Sıfır konumunda kalıyor. Sadece bir konumuna getirdiğinizde ve arkadaki ışık da zaten gösterge ışığı da yanıyor. Gösterge ışığı sıfırda kalıyor. Gösterge panelindeki mandalımız. Sadece öndekini bir konuma getirdiğinizde cihaz sıcak tutma konumunda çalışmış oluyor. Yani suyu kaynatıyor azar azar ve yukarıdaki çay suyunun devamlı sıcak tutmasını sağlamakta. İyi günler dileriz.